Herkese merhaba. Rüya Mağaraları'na hoş geldiniz. Ben Serina. Çok uzun zamandır sizi burada ağırlamayı bekliyordum. Mağaralar yaklaşık 4 yıllık bir hazırlık sürecinden sonra, uzun bir mekan arayışından sonra doğru bir yeri buldu. Tokatlıyan Han bizi burada ağırlıyor ve tam da istediğimiz gibi, hayal ettiğim gibi size ilginç bir deneyim sunmak için sadece basit bir sergi değil, gerçekten ruhani bir yolculuk yapabilmeniz için çok uygun bir yer bulmuş olduk ve gerçekten buradaki sergiyi kurulum süreci de bambaşka bir yolculuk oldu bizim için. Neden rüya mağaraları var? Çünkü bugünün dünyasında ruhlarımızın bizden uzaklaştığını, duygularımızın bizden uzaklaştığını ve hepimiz aynı insanlara dönüştüğümüzü hissediyorum ve buna biraz karşı durmak, biraz buradaki izleyiciyi eski duygulara, eski değerlere davet etmek adına bu yolculuğu başlatmak istedim. Rüya mağaraları farklı aşamalardan oluşan, aslında içinde mitolojiyi, tarihi, arkeolojiyi, bütün antik medeniyetlerin yaşam tarzlarını, çok derin bir doğa sevgisini, çok derin bir insan sevgisini, çok derin bir ruh sevgisini barındıran bir hikaye oldu benim için. Aslında çok antik medeniyetler demeyeyim çünkü Anadolu'nun yüreğinde belki de hala bugün de yaşanılan, inanılan birçok doğayı kutsallaştıran, doğayla hemhal olma felsefesini devam ettiren insan olduğunu biliyorum. Ben de onlardan biriyim. Ve biz toprağı, havayı, suyu, ateşi, hayvanları ve bitkileri var oldukları gibi hissetmeyi tekrar hatırlarsak bence hem ruhlarımız hem de dünyamız daha iyi bir yer, daha iyi hisseden ve hissettiren mekanlar olabilir. Ve bu yüzden rüya mağaralarını üst katta bir yukarı dünyada yapmak istedim. Bu antik inançlarda ruhani derinliği arttırmak için yapılan bir yolculuk. Tıpkı Jack'in bir fasulye sırığına tırmanmasıyla, yukarıda bir devle karşılaşmasıyla, bütün karakterinin değişmesi, kötü alışkanlıklarından kurtulması ve sonunda da bir prens olabilecek bir hikayenin sonuna ulaşması gibi rüya mağaraları da bizi biraz içimizde bugünün dünyasının bizim üstümüze yıktığı bütün bu sosyal, kültürel, garip yüklerden arınmamız ve tekrar belki de ruhlarımızla tanışmamız, kendi içimize dönmemiz, kendi özümüze biraz bakmamızı teklif ediyor.
Bu yüzden de üst katta, semaya en yakın noktada, yukarı dünyaya en yakın noktada Tokatlıyan Han'ın 5. katındayız. Bu yukarı çıkma yolculuğu da benim için bu yüzden çok kıymetli. Aslında serginin de bir parçası ve başlangıç noktası diyebilirim. Yukarı çıktınız ve buradasınız artık. Sizi karanlık bir oda karşılıyor. Çünkü her şeyin, yani ben Jung'u çok seviyorum ve çok okuyorum ve onun insan psikolojisine dair araştırmalarının bütün bu antik medeniyetlerin inanç sistemlerini irdeleyerek ortaya çıkardığını, hepsini birlikte harmanlayarak, farklı açılardan bakarak insanı anlamaya çalıştığını, ruhu anlamaya çalıştığını ve bir şeyleri daha iyileştirmeye çalıştığını biliyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Onunla birçok konuda çok hemfikirim. Dolayısıyla onun önerdiği yere, hepimizin belki de bir eve dönüşe, bir öze dönüşe ihtiyacımız olan yere bir anne karnına dönüşle başlıyor yolculuk aslında. Karanlık bir odada kalp atışlarınızı dinleyerek, biraz da böyle turunçgiller kokularını içinize çekerek tekrar hayat dolmak, tekrar doğmak adına bir yolculuğa böylece adım atmış oluyorsunuz. Zaten bu mekanı gezdiniz ve yolun sonundasınız. Biliyorsunuz ki aslında karanlık bir tünel ve sonundaki ışığa metaforik olarak ulaşıyoruz ama hepimizin aslında doğa gibi her yıl belki yeniden doğmaya, yeniden yenilenmeye, içimizde işte iyi gelmeyen, çürümüş, kökü kurumuş kökleri, tohumları, işte zararlı şeyleri arındırıp bir sonraki yıla yeniden daha taze çiçeklerle girmek benim için çok kıymetli. Bu yeniden doğuşun zaten bütün tasavvufta, felsefede, Japonya'dan tutun Anadolu'ya, Sibirya'dan tutun Amerika'ya bütün medeniyetlerin inancının en büyük kökü burada ve dolayısıyla bu yeniden doğuş yolculuğu da rüya mağaralarının o uzun koridorunun aslında metaforik olarak anlatımı diyebilirim. Anne karnından doğuma geçiyoruz ve burada Anadolu'nun ana tanrıça kültüne biraz gönderme yapmak istedim. Çünkü Frigler, Kibele'yi tarihte belki de çok az örneği olarak tek tanrıça kültürünü bize inanılmaz detaylı olarak anlatmışlar ve Kibele mağaralarda yaşayan, kayaların içinde yaşayan, kayaların ve mağaraların içinde doğum yapan ana tanrıça, doğa ana gibi adlandırılıyor. Ve bu tanrıça ritüellerinde aslında Friglerde oldukça gizemli çalışmalar var, çok kanlı ritüeller var ve erkeklerin hep o kadının döngüsüne dahil olmak için kendilerini kurban ettiği ritüeller var. Biraz ona gönderme var, biraz da bugünün sadece bir Cinsel metaya dönüştürülen, değeri gittikçe azalan, şiddet gören, sürekli baskıya maruz kalan kadınlarının da aslında ne kadar büyük bir güç olduğunu hatırlatmak istedim. Ana Tanrıça kadının her ay yaşadığı ölüm döngüsüyle, kanla aslında ne kadar büyük bir gücü olduğunu ve tekrar o kanlı ölümün bir hayatı dünyaya getirecek bir güç olduğunu temsil ediyor. Bütün Frig tapınaklarında ana tanrıça kült mekanları kare ve ortasında büyük bir taş var. Böyle bir sembol de aynı zamanda doğum odasındaki ilk günah resminde karşınıza çıkıyor. İlk günah, ilk mağara ve ovula doğum odasının üç köklü ağacı diyeyim. Çünkü kadının yumurtaları tıpkı bir örümceğin hayata tutunması gibi her ay kendini tekrar ediyor. Bunun bir çocuk olması, bunun bir fikir olması, bunun bir duygu olması, bunun herhangi bir eylem olmasının hiçbir önemi yok. Çünkü kadın istediği her şeyi odağını oraya koyduğunda ölüme rağmen tekrar tekrar doğurmayı bilen ve bu güce sahip olan bir varlık diye düşünüyorum. Dolayısıyla anne karnından sonra doğum odasında kadının enerjisini özellikle günümüz toplumunda sıkça hatırlatmamız gerektiğini düşündüğüm için böyle altını fazlasıyla çizdim ve orası benim için çok heyecanlı, orası benim için her şeyin başlangıç noktası gibi ve sizin de aynı heyecanı oradaki işlere baktığınızda hissedeceğinizi düşünüyorum. Ve küçük bir kızlıktan yaşlı bir kadınlığa olan yolculukta yaklaşık 40 yıl yaşadığımız bu döngüyü de onurlandırmak tıpkı kadim medeniyetlerin yaptığı gibi benim için çok kıymetliydi. Onun için de yaşadığımız toprakların merkezinin ana tanrıçası Kibele'ye de bir gönderme yaptım. Bu arada ana tanrıça sadece Kibele'den değil, ondan binlerce yıl öncesinden beri Anadolu topraklarında bildiğiniz üzere onurlandırılan, yaşatılan bir inanç ve unuttuğumuz bir inanç. Bunu belki de biraz hatırlamamız gerekiyor. Kadının ne kadar önemli olduğuna dair tekrar tekrar bir mesaj olsun. Ve sonra artık mağaraların içine giriyoruz ve mağaraların içinde doğduk, değerlendik ve bedenlendik ama biraz ruhlarımız bu zor hayatta baskılarla, işte sosyal yaşamla, sosyal medyayla, ekonomik zorluklarla, politik zorluklarla, sıkışıyor. Ve bence kendimizi sevmeyi ve dünyayı sevmeyi unutuyoruz. Oysa ki bir insan hayata varlığının altını çizmek için bence en doğal olarak ve en sıklıkla hissetmesi gereken duygunun sevgi olduğunu unutuyor. Ama burada sevgi mağarasında önce dünyayı sevmek üzere yeşil rengi kullandım ve sonra kendinizi sevmeniz üzerine bir kocaman bir ayna koyduk oraya ve kendinizi sevme aynasında hem ışıl ışıl halinizi görüyorsunuz hem de arkanızda yemyeşil kocaman bir sevgi enerjisini görüyorsunuz. Bu renklerin kullanımıyla ilgili ben çok uzun yıllardır araştırmalar yapıyorum ve antik medeniyetlerde, özellikle Doğu medeniyetlerinde renk terapisinin binlerce yıldır kullanıldığını biliyorum. Ve bilimsel olarak bu renklerin de titreşim karşılıklarını araştırdığımda çok ilginç bir şekilde sanki o insanlar binlerce yıl önce bunu biliyorlarmış gibi dünyevi olanla ruhani olanı az titreşimden yüksek titreşimi olan renkleri seçerek ayırt etmişler. Bu müthiş bir bilgelik bence. Dolayısıyla bence bizim de bugünün dünyasında bizi manipüle eden renkler yerine aslında bize iyi gelen renkleri kullanmamız çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Yeşil sevginin rengi, dolayısıyla sevgi mağarasının, kendini sevme aynasının ana rengi yeşil oldu. Ve bir sonraki mağaraya giriyoruz. Yine karanlık yolculuğumuz devam ediyor ve burada ifade mağarası var ve sırlar sütunu var. Bu yolculuk benim için çok kıymetli oldu. Hatta hala düşündükçe gözlerim dolu dolu oluyor. Çünkü yaklaşık 6 aydır bana sosyal medya üzerinden sırlarını yollayan insanların sırlarını birer birer bir kağıda yazdım ve o sütunun üstüne yapıştırdım. Ve ifade etmenin gücünü destekleyen mavi rengin önüne o sırları koydum. Böylece hepsi isimsiz olarak bir şekilde açığa çıktı ve diliyorum o sırları ifade eden insanlar kendilerini çok daha hafiflemiş, çok daha rahat hissedecekler. Çünkü psikolojide de modern tıpta da biliyoruz ki ifade etmeyi ne kadar az yaparsak, duygularımızı, düşüncelerimizi, yaşadıklarımızı ne kadar az paylaşırsak bedenimize de ruhumuza da o kadar zarar veriyoruz. Onun için ifade mağarası içinde benim de sık sık zaman geçirdiğim, sizin de belki tekrar tekrar dönüp bakmak isteyeceğiniz, eğer içinizden gelirse kimseyle paylaşamadığınız sırları yazmak isteyeceğiniz çok iyileştirici bir alan oldu. Onun için oraya eğer az zaman geçirdiyseniz tekrar dönmenizi rica ediyorum. Size çok iyi geleceğini biliyorum. Ve son mağara. Bugün aslında biraz Materyalist dünyada teslimiyet duygusunu unuttuğumuz için sizi teslimiyet mağarası <laughs> olarak sonunu böyle tamamlamak istedik. Çünkü iyi bir şeye inanmak, umutla bir şeylerin düzeleceğine inanmak belki de çok realist olmayabilir ama biz sürekli bir şeyleri kanıtlamak ve somut kanıtlar bulmak yerine hayatta bazen ruhani gücümüzü de, duygularımızı ve sezgilerimizi de yönlendirip, şekillendirip kendimizi rahatlatmamız mümkün. Her şey kanıtlar ve somutlar üzerine kurulmamalı bu hayatta. Ve dolayısıyla teslimiyet insanın kendi için kurduğu bir konfor alanı ve iyi hissetmek için ihtiyacımız olan bir gizli bir mağara. Kimseyle paylaşmamız gerekmiyor. Hangi inanca dair olursak olalım, o da önemli değil bence. Ama bir şeylerin iyi olduğuna, bir şeylerin çözüleceğine inanmak, o rahatlama duygusu, konfor duygusu bence hepimize iyi gelecek. Dolayısıyla teslimiyet mağarasında da o mor rengi gözlerinizle nefes alarak içinize çekseniz size iyi gelecek diye düşünüyorum. Ve son aşamada rüya gerçek rüya. Evet, burada böyle sürreal bir alan yaratmak istedik. Çünkü rüya gerçek rüya benim yaklaşık 30 yıl önce duyduğum bir hikayeden yola çıktı. Daha doğrusu bir tespitten yola çıktı. Lisede felsefe öğretmenim. Geçen sene kaybettik. Onu çok anmak isterim. Benim hayatımda çok izi vardır. Sabino Lafasciano şöyle bir cümle söylemişti. Biz İtalyanca'da ho fatto un sogno deriz. Yani bir rüya yaptım. İngilizce'de I had a dream denir. Yani bir rüyam oldu. Yalnız siz Türkler bir rüya gördüm diyorsunuz. Bu rüya sanki başka bir boyuttan size gösterilmiş bir vizyon gibi sizin için birçok medeniyetten çok daha kıymetli, çok daha yüce bir kutsanma gibi algılanıyor birçoğunuz tarafından. Yani Türk kültüründe rüya gerçekten çok önemli. Orta Doğu'da da aynı zamanda ama ben Anadolu'ya odaklandığım için buradaki bu Türkçemizde rüya gördüm cümlesini çok seviyorum ve sıklıkla da kullanıyorum. Rüyalarımı da sıkça onurlandırıyorum. Tabii burada yaşadığımız toprakları tanımak, buranın tarihine bakmak çok önemli. Bergama'daki Asklepion şifa merkezi, Antik Yunan'ın en büyük ikinci şifa merkezi ve Asklepion'da hastaları böyle uzun bir koridora sokuyorlar tıpkı buradaki gibi ve işte rahipler onlara iyileşeceksin, iyileşeceksin, iyileşeceksin diye telkinde bulunuyor.
Ve sonra bir uykuya yatırılıyor hastalar ve sonra uyandıklarından sonra gördükleri rüyaları oradaki yorumculara anlatıyorlar. Ve rüya yorumcuları bu rüyaları dinleyip, anlayıp hastalığın ne olduğuna, tedavisinin de ne olduğuna karar veriyorlar. Yani antik medeniyetlerde rüya sandığımızdan çok daha kıymetli, üstelik de hastalığın da şifanın da anahtarı gibi. Ben de onun için bu koridoru böyle sürreel bir dünya olarak sizi bir doğum kanalının içinden geçercesine bir ritüele davet ettim ve bu ritüelde gördüğünüz üzere kocaman bir yatak, dünyevi olan bütün hapislerle sarılı, tellerle sarılı, kırmızı biraz bu dünyanın rengi diyelim, böyle ekonomik, sosyal baskılarla sarılı bir yatağın içinde aslında onu açıp içeri girdiğimizde ruhani farkındalığımızda biraz uyandırdığımızda rüyaların bize ne kadar kıymetli rehberler olacağını hatırlatan bir enstalasyon var. Evet, Rüya Gerçek Rüya Odası'nda aynı zamanda biraz ünlü isimlerin hipnagogik rüyalarına da gönderme yapmak istedim. Salvador Dali, Edison, Aristo gibi isimler bu rüya ile gerçeklik arasında uyku halinde birçok soruya cevap arıyorlar. O sessizlik ve dinginlik anında aslında aradıkları cevapları da buluyorlar. Ve bu yolculuğun sonundaki aşk hikayesinin içinde aslında hem derin bir hüzün, müthiş bir mutluluk, müthiş bir tutku, çok büyük bir özlem ve üzüntü, birçok duygunun birbirine geçtiği bir hikaye var ve bu hikayeyi bir müzik eklemek istedim. Çünkü bu müzikte böyle bir derin, gerçekten içine daldığımız farklı bir dünya yaratmak istedim ve burada Silence isimli, Sessizlik isimli eseriyle tek enstrümanla, udla yıllardan beri takip ettiğim ve çok sevdiğim Ara Dinkjian'ın eseri bulunuyor. Ara Dinkjian Amerika'da yaşıyor ve serginin hikayesini anlattığımda böyle büyük bir mutlulukla bu eseri dilediğim gibi kullanmam için bana hediye etti. Ona da ne kadar teşekkür etsem az. Aynı zamanda hepimiz kalbi buruklar olarak bu topraklarda biraz şifalanmayı hak ediyoruz. Bunu da hem güzel bir müzik hem de tatlı bir aşk hikayesiyle tamamlamak istedim.
Bugün çok değersizleştirilen, birçok insanın aslında sözde çok sevdiği ama gerçek hayatlarında yaşamaktan kesinlikle kaçındığı aşk hikayesine dönmek istedim. Bir kadın ve bir erkeğin arasında geçen aşk fırtınalarıyla, inişleriyle, çıkışlarıyla dünyada birçok sanat eserine, birçok inanç sistemine konu olmuş, mitolojide çok hikayesi olan, sanatta sonsuz sefer konu olan bir kavram olarak aslında bugünün dünyasında çevremize baktığımızda herkesin kaçtığı, korktuğu, biraz da ötelediği, biraz da belki de küçümsediği bir duygu haline geldi. Oysa ki ben kadın ve erkek arasında yaşanan o tanışmayı, o aşk hikayesini, o çok mahrem anları ve belki de sonra da ayrılığı ama o melankoliyi ve hüznü de bence bütünüyle yaşamanın insanın ruhunu beslediğini ve her duygudan, hiçbirinden kaçmadan dolu dolu yaşadığımızda gerçek özümüze daha yakın olduğumuzu hissediyorum. Ama çok materyalist, çok yüzeysel ve çok yani sığlarda dolaştığımızda bu duygulara inmek çok zor. Ve dolayısıyla yaşanılan hiçbir şey de aslında hikayelere konu olacak derinliğe inemiyor. Dolayısıyla belki de tekrar aşkı hatırlamak, bunu yaşamaya cesaret etmek ve böyle buna gerçekten eski zamanlardaki gibi kıymet vermek güzel olur diye düşündüm. Tıpkı Dante'nin Beatrice'yi bir kenarda görüp koskoca ilahi komedyada belki de politik bir sürü önerisini dile getirirken de yazdığı o harika cennet hikayesinde rehberi Virgilius'u bile dışarıda bırakıp cennette Beatrice'ye kavuşması, işte Leyla ile Mecnun'un kavuşamaması, kavuşan aşıkların arasındaki o tatlı çekişme, İnanna ve Dumuzi'nin aşkı. Yani sayısız örnek geliyor aklıma ama hani her şey her zaman tabii ki güzel gitmiyor ve biraz bunun içinde evet hüzün ve melankoli ve özlem de var. Ama yine de bu bence insanın kendi varlığını en yüksek seviyede hissedebileceği duygulardan biri olduğu için çok ötelenmemeli diye bir teklifte bulunmak istedim. Ve bu minik fragmanlarla örülü rüyalarda ve gerçeklerde geçen aşk hikayesinden sonra sizi gerçek dünyaya taşıyoruz. Gerçek dünyanın o darma duman, pis halinin içinde önümüze bir ayna çıkıyor. Ve aslında bu yolculuğun sonunda o ayna kendinizle hem yüzleşmeniz için İbn Arabi'nin dediği gibi önemli bir metafor.
Ama aynı zamanda da gerçek dünyanın içindeki bütün kaosların üstünü örtüleyen, üstünü filtreleyen bu sosyal medyaya da bir gönderme olsun. Çünkü biraz sahte yaşam bize sürekli empoze ediliyor. Oysa ki biz biraz aslında derinlere inip kendi özümüzün, kendi ruhumuzun istediği gibi yaşarsak belki çok daha iyi hissederiz. Hayat da belki daha çekilebilir olur diye düşünüyorum. Evet, rüya mağaralarının yolculuğu böyle. Dilerim siz de bu anne karnından harika bir aşk hikayesine taşınan yolculukta benim gibi heyecanlandınız, keyif aldınız. İyi ki geldiniz. Eğer şimdi her şey biraz daha anlamlı olmuşsa lütfen sergiyi bir daha gezin. Lütfen sırlarınız varsa içinizde tutmayın. Özgürce onları dile getirin. Hepimize daha iyi geleceğine inanıyorum. Görüşmek üzere.
Serina Haratoka'nın Rüya Mağaraları isimli sergisindeyiz. Bu sergi için oldukça uzun zamandır üzerinde çalıştık sanatçımızla birlikte. Aslında bu sergi düşle gerçek arasında sürekli gidip gelen bir hikayeyi önümüze koyuyor. İlk olarak kalp atışıyla başlıyor sergi. O kalp atışı çok sessiz ortamlarda insan aslında kendi kalp atışını da duyar. Yani bir şekilde bize kendimizi de anlamaya ya da anlattırmaya çalışan bir sergi. Bu sergi kalp atışıyla başladıktan sonra daha sonra bir ovula dediğimiz bir yere giriyoruz. Bir mağaralardan oluşan bir düzen kurduk bu sergide ve tamamen doğumdan başlayarak insan hayatının içinde bulunduğu tüm o yaşantısını bize bir şekilde anlamlar üzerinden gösteren bir sergi. Serginin en önemli özelliği aslında içinde bulunduğumuz bu zaman düzlemi içerisinde tamamen her şeyin yüzeysel olarak yaşandığı bir noktada herkesin hiçbir şekilde derinlemesine hayatı düşünmediği bir zaman diliminde bize aslında geçmişe kadar götürerek, kadim kültürlere kadar götürerek hayatı anlamlandırmamızı istiyor. Sergi kısacası bir derinliği olan bir sergi. O açıdan çok önemli. Serginin içinde enstalasyonlar var, sergide resimler var, sergide koku var, sergide ses var, sergide müzik var. Bunların hepsi aslında sergiyi çok da güzel hale getiriyor. Sergi sırasında gezerken bizim istediğimiz aslında serginin o kendi sessizliği içinde insanların kendilerini bir şekilde bulmaları. Sergi Tokatlıyan Han'da gerçekleşiyor. Aslında burada biz birçok mağara oluşturduk. Sanatçı her bir mağarada insanların farklı duygu durumlarına hitap etmek istedi. Bildiğiniz gibi bu mağara metaforu Jung'un bir teorisi.
Jung'un bu teorisinden yola çıkarak sanatçımız aslında bilinç dışının nasıl bilinçaltına etki ettiğini de bu sergide bize anlatmaya çalıştı. O açıdan serginin gerek malzeme, gerek kurgu açısından, gerek verdiği mesaj açısından, yarattığı anlamlar açısından çok ilginç olduğunu düşünüyorum. Ve en önemlisi sergiye gelen herkes burada kendine ait bir şeyler bulacak. Düş dünyasına girecek, düşten çıkacak, gerçekle karşılaşacak, tekrar düşe girecek, tekrar çıkacak ve bu yolculuk bitecek. En sonunda da, yolculuğun sonunda da biz herkesi bir aynayla karşılaştırıyoruz. O aynada hem kendini hem dış dünyayı görecek, hem arka planda kalan içinde bulunduğu o düşler aleminden çıktığı yolculuğa da bir şekilde dokunmuş olacak. O açıdan bu serginin gerçekten son zamanlarda yapılmış ya da benim gördüğüm kadarıyla çok ilginç, gerçek bir çağdaş sanat projesi olduğunu düşünüyorum. Sanatçımıza da çok teşekkür ediyorum.